Lezzet Dünyama hoş geldiniz. Tavuklu keşkek tarifiyle yine sizlerleyim. İyi seyirler. Yarım kilogram keşkeklik buğdayımız var. İlk önce buğdayımızı ıslatalım. Ben bir gece beklettim. Siz de en az üç dört saat bekletip keşkeğinizi yapabilirsiniz. Islanan buğdayımızı seçip güzelce yıkayalım. Keşkeklik buğdayımızı düdüklü tencereye koyalım. Üzerini geçecek kadar da su ekleyelim. Ve ağzını kapatıp pişirmeye bırakalım. Keşkeğimizi on beş yirmi dakika pişirdikten sonra indirelim. Bir küçük paketteki baget tavukları yıkayıp düdüklüye ekleyelim. İçerisine bir yemek kaşığı da tuz ekleyip pişmeye bırakalım. on beş yirmi dakika sonra yine düdüklüyü indirelim. Pişen bagetleri bir kenara alalım. Soğuması için çatalla didikleyelim. Keşkeklik pişirdiğimiz buğdayımızı da geniş bir tencereye aktaralım. İçerisine didiklemiş olduğumuz tavukları da ilave edelim.
Keşkeğimizin içerisine bir iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Daha sonra tahta kaşıkla eze eze pişirelim. Bu arada keşkeğimizin üzeri için tereyağı eritelim. Ve keşkeğimiz servise hazır. Tereyağı da ilave edip servis yapalım. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarıma beğeni ve yorumlarda bulunabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.